Ben ev hanımıyım. Eşim çalışıyor. Bir maaşla yani hem ev kirası, elektrik, su, geçim.
Bir kutu mama üç yüz dört yüz arası. İki paket, üç paket yiyor.
Aylık iki bin T L yapıyor. Bu sadece mama olarak. Bunun üstüne mesela bez olsun, giyim olsun.
Yani çok zor aşırı şekilde.
Mama.
Antalya Büyükşehir Belediyesi ise iyi beslenmek her bebeğin hakkıdır diyerek başlatmış olduğu Halk Mama projesi kapsamında Nisan iki bin yirmi dört tarihinden itibaren bin altı yüz seksen bebeğe altmış bin dokuz yüz doksan altı adet halk mamayı ulaştırdı.
Bu konuda en büyük desteği Antalya Büyükşehir Belediyesi veriyor.
Üç aydan beri sağ olsun kapıma kadar getiriyorlar.
Mesela ben bu parayı çocuklarımın bez ve giyim masrafına harcayabiliyorum.
Ben bu mamayı almasaydım çocuğumu besleyemezdim.
Muhittin Başkan sayesinde çocuklarımız geleceğe güvenle bakıyor gerçekten.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.